Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda Mayıs celbi bedelli askerlik yapacak arkadaşların sevk işlemlerini nasıl gerçekleştirecekler? Bununla ilgili bir video hazırladık sizlerle. Bu vesileyle kanalımıza hoş geldiniz diyorum ve hemen videomuza geçelim istiyorum. Değerli arkadaşlar, Ocak ayında yayınlanan iki bin yirmi bir yılı bedelli askerlik celp ve sevk duyurusunda ekranda da gördüğünüz gibi Mayıs celbinde gidecek arkadaşlar için on üç, on dört, on beş Mayıs tarihleri sevk işlemlerini yapacakları tarih olarak belirlenmişti. Fakat Ramazan bayramının araya girmesi nedeniyle bir değişiklik yapıldı ve Mayıs celbinde bedelli askerlik yapacak arkadaşların sevk işlemleri on yedi on sekiz Mayıs tarihlerinde bedelli işlemlerini nasıl yapacağız? Covid anketini nasıl dolduracağız? Covid testimizi nasıl yapacağız? Sevk evrağımızı nasıl alacağız? Yolluk ve iaşe bedelimizi nasıl alacağız? Bunları sizlerle madde madde bu videomuzda işleyeceğiz. Videomuza geçtiğimiz şu sırada kanalımıza abone olduğunuz için ve beğen tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aynı zamanda katıl üyemiz olarak kanalımıza destek de verirseniz çok memnun oluruz. Katıl üyelerimize özel avantajlarımızdan da faydalanabilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, gelin madde madde neler yapacağız? Hangi işlemleri yapacağız? Bunları sizlerle görelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bedelli askerlik Mayıs celbi sevk işlemlerini yapacaklar on yedi on sekiz tarihlerinde. Değerli arkadaşlar, anketi on yedi Mayıs geceden doldurabiliriz. Eğer gece açılmazsa on yedi Mayıs sabahtan da anketi dolduruyoruz ve bizi yönlendirdiği test merkezine gidiyoruz. O zaman on yedi Mayıs'ta gece bakacağız. Anket açılıyor mu, açılmıyor mu? Açılıyorsa geceden dolduralım. Açılmıyorsa sabah on yedi Mayıs sabahı, biliyorsunuz gün geceden başlıyor. Sabah anketimizi dolduruyoruz ve test merkezine gidiyoruz. Arkadaşlar, anketi nasıl dolduracağız? Evet, anketi E-Devlet'e giriş yaparak dolduruyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramızla ve şifremizle E-Devlet'e giriyoruz. Asal sevk başvurusu butonuna tıklayınca anket karşımıza çıkacak ve anketimizi dolduracağız arkadaşlar. Peki değerli arkadaşlar, anketi doldururken Bizim karşımıza nasıl sorular çıkacak? Yani anketimizde bizi hangi sorular karşılayacak? Buna bakalım. Anketimizi nasıl dolduracağız ve anketimizde bizi hangi sorular karşılayacak? Bunun cevabını beraberce verelim. Şimdi E-Devlet'ten e, er sınıflandırma sorgulama veya S E K başvurusu butonuna tıklıyoruz. Asal S E K başvurusu butonuna tıkladığımız zaman karşımıza anket çıkacak arkadaşlar. Anket çıktıktan sonra bizleri şu sorular karşılayacak. Ateşiniz ya da ateş öykünüz var mı? Eğer ateşimiz veya ateş öykümüz varsa evet, yoksa hayırı tıklıyoruz değerli arkadaşlar. Bir diğer soruda öksürüğünüz var mı? Evet veya hayır diye cevaplıyoruz. Bir diğer soruda ise nefes almakta güçlük veya solunum sıkıntısı var mı diyor. Yani nefes almakta güçlük çekiyor musunuz? Solunum sıkıntınız var mı? Eğer varsa evet diyoruz, yoksa hayır diyoruz. Bir sonraki soruda son on dört gün içerisinde yurt dışında bulundunuz mu diye bir soru bizi karşılıyor. Bu soruya da eğer bulunduysak evet, bulunmadıysak hayır cevabını vereceğiz. Ve bir sonraki soruda ise son on dört gün içerisinde yakınlarınızdan herhangi birisi solunum yolu hastalığı nedeniyle hastaneye yattı mı sorusu geliyor. Eğer yattıysa yakınlarımızdan birisi hastaneye evet diyoruz, yatmadıysa hayır diyoruz. Bir sonraki soruda ise son on dört gün içerisinde yakınlarınızdan kovid on dokuz hastalığı tanısı olan birisi var mı diye soruyor. Eğer son on dört gün içerisinde yakınlarımızdan birisine kovid on dokuz tanısı konmuşsa evet diyoruz. Böyle bir tanı konmadıysa hayırı işaretliyoruz değerli arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar, anketin sonunda altta bizi il ve ilçe COVID merkezlerine yönlendirecek. Bulunduğumuz yer il ise ildeki, ilçe ise ilçedeki bize gösterilen, uygun olarak belirtilen e, en yakın test merkezini seçiyoruz ve bu seçimimizi yaptıktan sonra e, kayıt işlemimizi yapıyoruz e, ve daha sonra e, COVID test merkezine giderek değerli arkadaşlar testimizi olabiliyoruz. İşte arkadaşlar anketimizi bu şekilde yapacağız. Sorularımızı da Nasıl, bizi hangi sorular karşılayacak onları da ekranda gösterdik. Peki, şimdi arkadaşlar e, diyelim ki biz farklı bir yerde bulunuyoruz. İkametgah adresimizin dışında bir yerdeyiz. Orada da bu anketi doldurabilir miyiz? Testimizi yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. İkamet adresimizde değilsek bulunduğumuz yerdeki test merkezinde de yapabiliyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus şu: askeriyenin belirlediği yerlerde testi yapacaksınız. Yoksa testimiz geçerli olmaz. Çünkü testler sisteme askerlik için girileceği için eğer askeriyenin tanımladığı, askeriyenin kabul ettiği test merkezinde yapmazsak o zaman bu testler geçerli olmayacak. Onun için ikametgah adresi dışında e, testi yaptıracak olan arkadaşlar varsa bu hususlara lütfen dikkat etsin. Hatta askerlik şubesiyle görüşerek onların e, yönlendireceği e, test merkezlerine de gidebilir. Bu söylediklerimiz ikametgahı dışında test yapacaklar için. Ama ikametgahınız içinde ise zaten anket sizi yönlendirecek. Bulunduğunuz şehirde e, uygun olan size yönlendirdiği test merkezinde testinizi yapacaksınız. Arkadaşlar, test merkezine gittiğiniz zaman şuna dikkat edin lütfen. Maske, mesafe ve temizlik kuralları. Buna dikkat edeceğiz. Aynı zamanda test merkezinde test olacağımız zaman oradaki görevlilere bu testi askerlik amacıyla yaptığınızı lütfen belirtin ve test tüpüne asal ibaresi, asal barkodunun konduğunu, yapıştırıldığını görün arkadaşlar. Çünkü bu üç günlük süre içinde, yani on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs günleri içinde tüm işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Eğer e, gecikirse bir sonraki celbe kalıyorsunuz. Bundan dolayı askerlik için yaptırdığınızı ifade ederseniz size öncelik verecekler, öncelik tanıyacaklar ve daha erken test sonucunuzu alabileceksiniz. Eğer test sonucunuzu almazsanız sevk evrağınızı ne yapamazsınız? Çıkaramazsınız. Dolayısıyla test merkezinde bunu askerlik için yaptığınızı lütfen belirtin, ifade edin oradaki yetkililere. Ve sonucun ne zaman çıkacağını da mutlaka sorun ve çıkıp çıkmadığını da kontrol edin. Çünkü testimizi zamanında yaptırmak ve ne için yaptırdığımızı belirtmek çok önem arz ediyor. Eğer aksama olursa, işlemler yetişmezse bir sonraki celpte gideriz. Yani Haziran celbine kalırsınız. Bu da olumlu bir şey değildir arkadaşlar. Bundan dolayı lütfen gereken hassasiyeti gösterelim. Ee, bu süreç içinde maske, mesafe ve temizlik kurallarına lütfen uyalım. Ve arkadaşlar, anketi doldurduğumuzda dediğimiz gibi bizi test merkezine yönlendirecek ve test merkezine gideceğiz ve testimizi yaptıracağız. Anketi doldurup testimizi olduk arkadaşlar. Evimize geliyoruz ve bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, test sonucumuz üç saat içinde de çıkabilir, on saat içinde de çıkabilir, yirmi dört saat içinde de çıkabilir. Bu test merkezinin yoğunluğuna göre değişiyor. Test sonucumuzu bekliyoruz. Nereden bakacağız? E-Nabız'dan öğreniyoruz. E-Devlet'e giriyoruz. E-Nabız'ı tıklıyoruz. E-Nabız'dan tahlillerin bölümünden sonucumuzu öğreniyoruz. Eğer sonucumuz negatif çıkarsa o zaman sevk belgemizi asal sevk başvuru kısmından alacağız, çıkaracağız. Eğer negatif çıkarsa arkadaşlar, tekrar ediyorum, sevk belgemizi çıkarabiliyoruz. Nereden? Asal sevk başvuru bölümünden, kısmından e, belgemizi çıkarıyoruz. Peki arkadaşlar, bedelli askerlik Mayıs celbi ne zaman birliğine teslim olacak? Şimdi arkadaşlar, sevk belgemizi aldığımızda e, birliğimize son katılış tarihi sevk evrağımızda yazacak. Yani birliğimize hangi tarihte son katılışımız nedir? Bu belirtilecek. Aynı zamanda sevk evrağımızda e, bize ayrılan iaşe bedeli, yolluk bedeli de belirtilmiş olacak. Onu da P T T'den alacağız. İşte sevk evrağımızdaki son katılış tarihimiz içinde ve en geç son katılış gününde birliğimize teslim olmamız gerekmektedir. O zaman sevk evrağımızdaki son katılış gününde birliğimize teslim olacağız. O şekilde yola çıkacağız. O şekilde biletlerimizi ayarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar peki yol mesafesi, izin süresi nasıl hesaplanmış, nasıl bize verilmiş? Biraz da bunun üstünde duralım. Değerli arkadaşlar, yol mesafesi ikametgah adresiniz ve birliğiniz arasındaki yol mesafesine göre hesaplanmıştır. sekiz yüz kilometreye kadar olan mesafelerde bir gün size izin verecekler. sekiz yüz bir bin altı yüz kilometre arası iki gün yol izni verecekler. altı yüz kilometreden fazlaysa değerli arkadaşlar üç gün yol izni verilmektedir. Bu kanunda yer alan, sizin için tanınan yol iznidir arkadaşlar. Sevk belgesinde yol süresi belirtilecek arkadaşlar, tekrar ediyorum. Siz bu hesaplamaya göre kendinizi ayarlayacaksınız. Bilet alma işlemlerinizi bu hesaplamaya göre yapacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar e, birliğimize, birliğimize katılmak üzere çıktığımız zaman gene e, maske, mesafe ve e, temizlik kurallarına da dikkat edeceğiz. Arkadaşlar sevk evrağımızı aldıktan sonra P T T'de, P T T'den yol ve iaşe bedelimizi de alıyoruz. Kimlik belgemizle P T T'ye gidip e, yol ve iaşe bedelimizi alabiliriz. Eğer P T T kartımız varsa P T T kartımızla da yol ve iaşe bedelini ne yapabiliyoruz?
alabiliyoruz. Diyelim ki yatmadı askere giderken sonradan da alabiliriz. Askeri birliklerimizin içinde P T T şubeleri olabilmekte birçok birlikte. Oradan da alabiliriz. Daha sonra da alabiliriz. Demek ki bedelli askerler için de yol ve iaşe bedeli var. Yol ve iaşe bedelimizi ne yapıyoruz? Alıyoruz P T T şubelerinden. Değerli arkadaşlar, yaklaşık yirmi sekiz gün civarı bir askerliğimiz oluyor bedellilerin. En son Kasım ayında giden arkadaşlar yirmi sekiz gün askerlik yaptı bedelli olarak. Tabii gittikleri zaman bir on dört gün karantinaya alınmışlardı. Kasım celbinde gidenler için konuşuyorum. Büyük ihtimalle içinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinde sizlerde de böyle bir karantina süreci olabilecektir. Bu anlamda askere gidinceye kadar maske, mesafe ve sağlık kurallarımıza, kurallarına uyalım arkadaşlar ve sağ salim askerliğimizi yapıp inşallah dönelim. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda Mayıs celbinde bedelli olarak askerlik yapacak olan arkadaşlar için e, neler yapacaklar, nasıl hareket edecekler, e, sevk işlemlerini nasıl gerçekleştirecekler, bunun üzerinde durduk. Dediğimiz gibi Mayıs celbinin sevk işlem tarihleri değiştirildi. İlan edilen tarihten değiştirildi. on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihine alındı. Bunun sebebi de Ramazan Bayramı. O zaman sonuç olarak arkadaşlar yüz kilometreye kadar olan yerlere bir gün yol izni, sekiz yüz kilometrenin üstündeki yerler için iki gün yol izni kullanacak arkadaşlar. Ve P T T'de yol ve iaşe bedellerini de alacaklar T C kimlik belgeleriyle. Arkadaşlar askere giderken muhakkak yanınızda sevk evrağınızı götürüyorsunuz. T C kimlik belgenizi, T C kimliğinizi götürüyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda askerde akıllı telefon yasak arkadaşlar. Askersel kullanıyoruz. O yüzden akıllı telefonda götürmüyoruz. Değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdiden Mayıs celbinde askere gidecek bedelli arkadaşlarımıza hayırlı yollar diliyorum. Hayırlı tezkerler diliyorum. Sağ salim inşallah gidip gelirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Yukarıdan kartlardan askerlik işlemleriyle ilgili diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Çevrenizle de paylaşırsanız videolarımızı çok sevinirim. Aynı zamanda katıl üyemiz olursanız daha da memnun olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.